Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni YouTube videosu iki üç haftadır atmıyorum ve yeni seri. Bence bu seri bayağı bir beğenilecek. Se- serimizin adı bunu görürsen video kapanır. Mesela diyelim ki bunu görürsen video kapanır. Tamam. Bunu görürsen video kapanır. Şöyle size göstereyim. Mesela diyelim, diyelim ki bu buldur. Bunun yerine bul olsaydı direkt video kapanır. Görüşürüz falan demeden. Video kapanmadan önce arkadaşlar video like atıp yorum yaparsanız çok sevinmiş olurum. Kanalımıza abone değil, değilseniz ailemize katılmamışsınızdır. Ailemize katılmak için abone olmayı unutmayın. Şimdi bunu görürsek oyun biter. Hop. Bir dakika oldu video. Ben on saniye falan olacağını zannetmiştim. Şimdi Rico var. Abi bunu görmeyelim yeter. Ama Bull öldü, Bull öldü ya, o sayılmıyor. Mesela diyelim ki şu tik bul, bul, buldu. O sayılmıyor. Şu anda kaç kişi kaldı? Hesaplaşmaya kalmadığımıza göre bir kişi daha var. Hala hesaplaşmaya kalmadık la. Üç kişi tamam. Ve ilk challenge'ımı başarıyla atlattık. Başarıyla. İlk önce ben bunu alayım. Sonra oraya her türlü ışınlanırım diyecektim. Adam kesti. Ve biz kazandık be. İşte proluk be. Bunu görürsem video biter dedik. Bir oldum. Hadi tekrardan. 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 Bul. Görmeyelim inşallah. Çok uzayabilir. Tekrardan söylüyorum. Şimdi bile video bitebilir. Arkadaşlar lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayın. İlk hedefimiz yüz takipçi arkadaşlar. yüz takipçi olalım. Bak ben sen arkadaş tamam. Şimdi yanına bir gideyim. Arkadaşı görecek. Babayı görecek şimdi. Bak ben sen arkadaş arkadaş. Bak kutu kasıyorum hiç senin için. Ben sen arkadaş arkadaş arkadaş. Biz ne arkadaş da arkadaş olsun hadi. Bak arkadaş biz arkadaş arkadaş. Bul görmedik değil mi? Hayır şu ana kadar bul görmedik. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Her an bul görebiliriz. Her, her an. Bak bak bak. Lan be öldük be. Şöyle hemen devam edelim. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Hemen şimdi bitebilir video.
Hemen video bitebilir. Şöyle kır kır. Abi bul gö... Oo, abi ben de niye bul seçtim ki? Bul çok zor bir karakter burada. Bak bu bul olmasın yeni. Yok beni. Sprout. Bir yandan se yeni serinin uzanmasını istemiyorum. Hop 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 hop. Olmaz olmaz böyle. Ben şöyle geleyim. Şunu keseyim. Hop. Aslan parçası. İnşallah bu bul görmeyiz ya. Buraya kadar yetin menzili yetiyor. Abi yetmiyor be. İnşallah bunu görmeyiz. Video on dakikalık uzamasın. Yoksa kendim bul alıp videoyu kapatacağım. Optik. Bul, bak bul yok. Rahat içim baba. Ama seri de bayağı uzadı be. Bak. Bak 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 utanmaza bak. İnşallah bul yoktur. İnşallah bul yoktur. Bul yok Daryl. Daryl vallahi da Daryl. Daryl değilse Allah beni çarpsın. Bul görmedik. Hangimiz? Görmedik. Devam ediyoruz. Tekrar gidiyorum. Bu sefer bul var arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bence bu sefer bul var. Bul var arkadaşlar bence bu sefer. Bul göreceğiz bence. Bul mu lan o? Yok bul değil. Hadi be. Şu ana kadar hala görmedik bunu. Bul mu bu sefer? Yok. Penny. Penny. Penny dur dur dur. Penny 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 dur. Bence video on dakikaya kadar uzayacak be. O kadar da uzamasın be. Tik var. Selamun aleyküm.
Bul görmediler. Şanslıyız. Şanslı gündeyiz. Ama bir dahaki sefer yüzde yüz bul olacak. Eminim ya. Bu dahaki sefer yüzde yüz eminim be. Abi beni. Abi abi. Tamam. Bir. Bir olduk. Yaşasın. Çok iyi oynuyorum ya. Hemen devam ediyoruz. Hadi arkadaşlar, bu sizin şansınıza. Ailemizin şansına basıyoruz ve... Oha, bir şey çıkmadı lan. Supercell bak adam ol. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Bu sefer yüzde yüz bul var. Eminim. Çünkü bunu görürsek hiçbir şey diyemiyorum ve video direkt kapanıyor. Bu sefer yüzde yüz bul var be. Adım kadar eminim be. Dynamike var. Dinamike. Dynamike bak, bul varsa Dynamike beni öldürür.
Gözüm hatırlatıyor.
Arkadaşlar o da baskın yüzünden maalesef durdurduk. Şu anda bul görürsek video biter ama bul görmedik gene. Bekliyorum maçın sonuna kadar. Bul görmedik. Hatta şöyle göstereyim size savaş günlüğünü. Bakın bul yok. Bunda da bul yok. Ay bul yok, bul yok. Arkadaşlar bence bu sefer yüzde yüz bul var. Lütfen abone olun. Bu sefer bul var, adım kadar eminim. Bir dahaki sefer de öyle dedim ama abi o kadar da bul gelmemesi üst üste yuh yani. Dur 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 dur. Diyelim ki haritada bul var, biz görmedik, o zaman sayılmıyor. Abi video on dakika kadar uzamasın be ya. Ben dizinin hemen biteceğini zannetmiştim. Hadi be, öf be. Yok, burada da bul yok eminim. Tamam, Barley Barley tamam yok. Abi video şansına bir uzadı bir uzadı. En sonunda kendim bul getireceğim ya. Bu olmazsa kendim bul getirip videoyu kapatacağım. Bile bile. Like atın, abone olun. Like atın arkadaşlar, abone olun.
Hayır, o Piper bizi öldürür. Bak sen çekil, sen çekil, sen çekil. Burada abiler var. Abilere selam. Hayır be, yapma be. Bul var mı? Bul var mı? Al galiba alttaki bul yok. Abi bu arada ne kadar da Piper varmış ya. Bu video günde iki üç kere gelebilir. Artık sizi videosuz bırakmayacağım. Aga kendim bul getiriyorum. Video uzadı. Video uzadı, bayağı bir uzadı. Arkadaşlar like atın, abone olun kanalıma lütfen. Video burada bitiyor. Direkt kapatacağım. Görüşürüz, like atın, abone olun.